Evet sevgili dostlar, Adana iki bin yirmi bir yılı Tarım Fuarı'ndayız. Şu an burada ilk girişte John Deere grubunu görüyoruz. John Deere beş bin yetmiş beş E diyor. Bu şekilde fuarı birlikte gezeceğiz. John Deere'ler burada sıralı. Evet, altı bin yüz yirmi M, altı bin yüz yetmiş beş M, bunlar M grubu oluyor. Devasa traktörler. Evet arkadaşlar, en büyüğün bir tanesi burada. Gördüğünüz gibi altı bin iki yüz elli R. Evet, bu traktörden köyde var arkadaşlar. Videosu da var benim kanalımda. Ee, İbrahim Geç benim kayınbiraderim oluyor. Yaklaşık iki üç aydır kullanıyorlar. Fuarda da var şu an. Şöyle arka tarafından inceleyelim. Bakın burada operatörün çalışması için hidrolik aksamları. Evet, orta kolumuz otomatik. Bakın arkadaşlar, şöyle bir özellik var. John Deere'nin genelinde var. Burada hidrolik aksamların switchleri var. Ve burada bu switchlerden akan yağı, yani, e, damlayan yağı geri şuraya biriktiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazla yağı alıyor oradan. Hani dökülen buradan akan yağları yere dökülmesin, traktör akmasın diye geri bu haznenin içine biriktiriyor. Çeki demiri. Çok güzel ve devasa bir traktör arkadaşlar. Evet, John Deere'nin dev traktörü. Bu da Moccormick'miş arkadaşlar. Mccormick'in küçük dört çeker. X dört nokta seksen X L diyor Moccormick. Böyle turlayalım, beraber gezelim dostlar. altı bin iki yüz on beş R. Bunun da videosu var kanalımda. Vardı yine kayınbiraderim ile sattılar arkadaşlar. altı bin yüz kırk M, altı bin yüz, Evet, traktör satılmış. Gördüğünüz gibi Halit Büyük Çolak'a satılmıştır diyor. Şekerbank tarafından kredilendirilmiştir diyor. Burada da Moccormick'in grupları var. Şöyle küçük traktörleri de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bahçe işlerinde çok uygun. Evet. Karşı taraf New Holland grubu. Yeni ürün diyor.
Ya ben batmış mıyım ya dedim, ne alakası var?
Evet. New Holland T R altı nokta yüz altmış S diyor. Evet arkadaşlar. Burada bilgileri yazıyor. dört bin dört yüz seksen beş diyor. altı bin, altı bin yedi yüz yirmi sekiz. Göktar Tarım Ali Galip Gök satılmıştır diyor. Satılan traktörlerin üstüne yazmışlar arkadaşlar. New Holland'ın devasa bir traktörü daha burada. T yedi üç yüz on beş T yedi H D serisi Sarı Hamzalı köyüne satılmış.
Kubat'ın mini traktörleri var ya, fiyatlarını sordum yüz on bin lira.
Evet, elli elli altı S diyor arkadaşlar. New Holland'ın elli elli altı S diyor. Motorunu da gösteriyor.
Evet, yan tarafta da case'ler var. Case, case. Case üç yüz. Dev bir traktör Case. Case Puma iki yüz kırk diyor. yüz otuz beş diyor. Arka aksamları bu şekilde arkadaşlar. Burada da Deutz'lar var arkadaşlar. Deutz Fire. Deutz'un büyük traktörleri. sekiz bin iki yüz seksen. Ön süspansiyonu da var görmüş olduğunuz gibi. Yan kolları, orta kol, ön süspansiyon yapılmış traktöre. Yani hem arka hem ön taraf kullanılabilir. Bayağı büyük bir traktör. Deutz'lar da güzel arkadaşlar. Evet, çok devasa bir şey. Büyük. Arka stop farları led yapılmış. Kabin altı bile açık arkadaşlar. Buradan kabin altı gözüküyor. O kadar ki büyük motoru var. Böyle küçük bahçe tür traktörler de var.
Evet, meraklı olan insanlar, e, çiftçi olur veya normal insanlar geziyorlar arkadaşlar fuarı. Bakıyorlar. Çiftçiler traktörleri inceliyor. Şu an gezdiğimiz bölümler traktör. Evet, Massey Ferguson bölümüne geldik arkadaşlar. Massey Ferguson yedi bin yedi yüz on beş Massey Ferguson. Evet, bahçe tarzı traktörleri yine iki bin altı yüz on beş. Massey'in olmazsa olmazı iki yüz kırk S. Orijinal iki yüz kırk S arkadaşlar. Sıfır. Massey Ferguson.
Havuç traktör.